Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Feyyaz. Soğuk ve yağmurlu bir günde doğdum. Ve ben Beşiktaşlıyım. Aramızda kalsın kardeşim. Benim takımımı eskiden tutardı ama bunu herkesten saklıyor. Aslında o da eskiden Beşiktaşlıydı. Herkese merhaba millet. Benim adım Ayaz. Feyyaz'ın ikiz kardeşiyim. Ben de soğuk karlı bir havada doğmuşum. Benim kanım sarı kırmızı akar. Çünkü neden derseniz ben Galatasaraylıyım. Ya açsana Galatasaray'ın maçını Feyyaz, hadi ya. Hadi sene Feyyaz, bu maçı kaçıramam. Olmaz Ayaz. Saat geldi, şimdi Beşiktaş'ın maçı başlayacak. Aç benim maçımı. Dur Ayaz dur. Önce benim maçı izleyelim, sonra seninkine bakarız. Ay, uykum geldi. Hadi iyi geceler kardeşim. Sana da. Görürsün sen. İnşallah Beşiktaş yenilir. Oley! Beşiktaş kazandı. Ya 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 şa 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 Kara Kartal çok yaşa. Evet, bu iş bu kadar. Çok mutluyum Feyyaz. Galatasaray maçı aldı. Sen maçını izledin. Olan bana oldu. Ben izleyemedim Ayaz. Önümüzdeki hafta kumanda bende, haberin olsun. Bak Galatasaray dedin yine yanlışlıkla. Ama Beşiktaş kazandı kardeş. Bunu unutma. Hep böyle yapıyorsun sen de. Kafa gidip geliyor. Tamam Feyyaz, tamam, üzülme. Nasıl olsa diğer maça daha 2 hafta var. Hadi iyi geceler Feyyaz. Sana da iyi geceler Ayaz. <laughs> Feyyaz bugün maçtan dolayı bayağı kızdı bana. Neyse, ben onun gönlünü yarın alırım. Şu maçı kaçırdım ya, bu gece daha da gözüme uyku girmez. Ah Ayaz ah.
Oğlum, kardeşin Feyyaz nerede?
Baba, dün maç izliyorduk da televizyon için tartıştık. O da bana sinirlendi. Şimdi odasında.
Ah oğlum ah, size kaç kere dedim anneniz eve dönünceye kadar tartışmayın. Bebekken de hep böyle tartışırdınız. Halbuki siz ikizsiniz, kardeşsiniz. Birbirinizle iyi geçinin.
Anladım baba, haklısın. Özür dilerim. Ben Feyyaz'ı çağırmaya gidiyorum. Feyyaz, babam seni çağırıyor.
Ben gelmiyorum. Şimdi beni yalnız bırak Ayaz. Özür dilerim, söz veriyorum. Haftaya senin maçını izleyeceğiz. Tamam Feyyaz, tamam. Özrün kabul edildi. Ben babamla konuşurum. Efendim baba, beni çağırmışsın.
Gel hele gel otur yanıma Feyyaz. Bak oğlum Feyyaz, abin Ayaz'la anlaşın. Çünkü siz kardeşsiniz. Şunu unutmayın ki ne olursa olsun bizi ve biz sizi seviyoruz.
Seni seviyorum baba.
Feyyaz oğlum ben işe gidiyorum. Sen de kardeşinle evde takılın, tamam mı?
Tamam baba. Zaten Ayaz şimdi bilgisayarın yanındadır. Hayatta kalkmaz oradan. Biraz araştırma yapalım bakalım. Bu yıl Galatasaray'a kimler transfer olacak? Ah, uyku bastırdı. Neler oluyor ya? Burası da neresi böyle? Gözlerime inanamıyorum. Resmen oyun üzerindeyim ya. Uzaydayım ya. O ses de neydi? Kim var orada? Hoş geldin Ay'a genç çocuk. Burada ne işin var? Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Ayrıca sen de kimsin? Ben bu üzerinde durduğun ayın kraliçesiyim. Ayrıca Beşiktaşlıyım. Sen hangi takımlısın? Galatasaray. Yerim seni. Hayır. Oh be, gerçekten rüyaymış gerçekten ya. Bayağı korktum. Feyyaz'a anlatsam inanmaz. Var ya bu rüyada amma saçmaydı he. Ya şimdi ben bu bilgisayara iyice bağımlı oldum. Resmen dünyayı unuttum be kardeşim. Günaydın baba.
Günaydın Feyyaz, günaydın da oğlum. Ayaz nerede? O niye kahvaltıya gelmiyor?
Ya baba bırak ya. Ayaz ne zaman başını kaldırdı bilgisayarın başından, odasında kafayı bilgisayara görüştük koymuş. Ne zaman oradan çıkacak bilmem.
Sen git çağır oğlum, o da gelsin kahvaltıya.
Günaydın Ayaz. Babam kahvaltıya çağırıyor.
Yok ya, ben gelmeyeceğim. Çok yorgunum. Dün gece sabaha kadar bilgisayara baktım. Biraz yatıp dinleneceğim. Size afiyet olsun.
İyi günler, günaydın Timur Bey.
Eyvallah eyvallah. Niye geç kaldın Oğuz?
Üzerinize afiyet, biraz üşütmüşüm de.
Bak Oğuz, yıllardır bu ofiste bizimle çalışıyorsun. Böyle şeylere ne kadar önem verdiğimi biliyorsun. Tamam, hadi bakalım. Şimdi işinin başına.
Haklısın patron, bir daha olmayacak.
Feyyaz, ben geldim. Babam nerede?
Allah Allah, bıktım şu dolmuşu beklemekten. Az kaldı, az kaldı. Biraz daha para biriktirip bir araba alacağım. Hem Feyyaz'la Ayaz da bayağı sevinir.